Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Kıymetli dostlarım, son günlerde endeksle ilgili ciddi ciddi sıkıntılar var. Bu sıkıntıları sizler de net bir şekilde görüyorsunuz. Dün bahsettiğim oyun içinde oyun bugün de aynısı güzel tezgahlandı. Dün özellikle şu düşüşün al yapısıyla olduğunu söylemiştim. Bakın şu düşüş al yapısıyladı ve tepki vermesi gerekiyordu. Sabah burada bir tepki verdiler. Yaklaşık 1.70-1.86'dayken ne yaptılar? Sonra bir satışa geçtiler. Satış %4.85'i buldu arkadaşlar. Bir sürü kağıt devre kesti. Sonra %2,5 artıyla kapattılar. Yani böyle bir saçmalık. Yani ben söyleyecek söz bulamıyorum. Yani 1.80 artıdan 5 eksiye, oradan 2,5 yukarıya. Yani bu aynı kişiler bunlar. Yani aynı kişiler, satan kişiler de aynı. Endeksi tamamen manipüle etmiş durumdalar. Aşağı yukarı. Yani burada amaç burada mal mı dağıtmak? Bakın mal mı dağıtmak ki bu da akla gelebilir. Mal da dağıtılıyor olabilir arkadaşlar. Yani yukarı alamıyorlarsa bakın biz şu bölgeye bakın 8000 şuradan itibaren bakalım, bakın şurası kaç? 45 gündür biz bu bölgedeyiz. 45 gün. Yani 45 gündür bizi sıkıştırdıkları marjın toplam boyutu ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Toplam %10'a sıkıştırmış durumdalar. 45 gündür %10'luk marj içerisinde aşağı yukarı hareket ediyoruz. 45 gündür buradayız. Yani yukarıda almadılar bir türlü. Aşağıda vermediler. 45 gündür şu hattın içerisinde %10'luk marjın içerisinde tamamen sıkışmış durumdayız. Yani şöyle bir rally'nin sonunda herhalde burada tekrar mal toplamıyorlardır diye düşünüyorum. Yani mantıklı değil. Yani şu rally'den sonra burada mal toplanması biraz mantıksız gibi geliyor bana. O zaman mal değişimi, mal dağıtımı bu yapılıyordur. Bu akla geliyor. Yani başka bir açıklaması yok. Bugün özellikle uzun süredir takip etmiş olduğumuz bu trendi kırdırdılar. Bakın kırdırdılar. Sonra trendin tam üstüne kapattılar. Yani dördüncü temas. Saatlikte altta kaldık ama yarın mesela şu bölgeye kadar gelip 8300-8400'e 10 ay için gelip tekrar aşağı verme potansiyelleri var mı? Var. Bunu da kesinlikle göz ardı etmeyin. Şu an itibariyle dün söylediğim bir şey vardı. Tekrar onu bir daha tekrarlamak istiyorum. Kıymetli dostlarım. Dün özellikle şu düşüşten sonra olabilecek tepki de 8520 şu 15-20 bölgesinin üstüne atmadığı sürece kesinlikle mal almamanızı söylemiştik.
Dünkü videoyu açıp bakabilirsiniz. Bunun bir al yapısı olduğunu, yukarıya tepki vermesi gerektiğini, bu tepkiye kanmamamız gerektiğini, 8520'nin üstünde kalıcılık görmeden kesinlikle mal alınmaması gerektiğini söyledik. Ve bugün de aynı yerdeyiz. Şurada günlükte çok güzel bir mum var. Nedir? Altta çok müthiş %2,5'luk bir pinli mum var. Teknik olarak bu bir dönüştür aslında, onu söyleyeyim. Yani böyle bir pinli mumdan sonra bu yukarıya dönüştür. Ama şuradaki muma baktığımız zaman bu dönüş müdür değil midir? Bak bu da %2,5'luk bir yükseliş. Ne yaptılar? Ertesi gün yukarıda açtılar, sonra tekrar vurdular. Üçüncü gün bir daha buraya kadar geldik. Şimdi aynısı olabilir mi? Olabilir. Benim piyasaya güvenim kalmadı çünkü. Bunu söyleyeyim. Yani uzun süredir yapılar tak tak hedefine giderken buraya sıkıştırdılar. Şurayı kırsa alacaklar. Yani şuna bile emin değilim, onu söyleyeyim. Yani burayı kırdıktan sonra mal aldığımız zaman yukarı gider miyiz? Buna emin değilim. Yani şu yapıya bakıyorsunuz arkadaşlar. Şu yapıya bakıyorsunuz. Bakın şuradan sonra birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas, beşinci temas. Bizim borsamızda bu şekilde bir yapı yok. Kıymetli dostlarım. Bu şekilde bir yapı yok yani. Şuraya bakıyorsunuz, burası %4,5'a sıkıştırılmış, 20 gündür bu aradayız. %4,5. 20 gündür %4,5 bandına sıkıştırmışlar bizi. Ne yukarı alıyorlar ne aşağı veriyorlar. Ve burada gördüğünüz gibi teknik olarak bu kadarı ihlal edilip de kırılmayan bir bant yok. 8170-180 bandı 5. deneme oldu. Yani bugün ben özellikle özel gruptaki arkadaşlara burası kırılırsa mutlaka devre kesiciler mutlaka çalıştırırlar dedik. Devre kesiciler çalıştı. Bir sıkıntı yok. Yani dediğimiz oldu. Ama bu tepkiyi bekliyor muydunuz? Hayır, beklemiyordum. Yani bu kırıldıktan sonra teknik olarak en kötü ihtimalle yani tepkiyi nereden beklersiniz? Bakın tepkiyi şuraya kadar falan gelip tepkiyi şuralardan beklersiniz arkadaşlar. Şu bölgeden beklersiniz. Yani 7800, hatta biraz daha aşağı 7600'e kadar gelir. Buradan tepki alır. Bu gayet normaldir. Ama şu tepki değildir bakın. Bu bana göre tepki değil. Bu farklı bir oyunun tezgahlanmış şekli. O yüzden ben şunu söylüyorum size. Özellikle hisse soran arkadaşlar kesinlikle şurayı geçmeden mal almayın. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bu arada çünkü biz uzun süredir kıramadığımız şu yükseliş bandını kırdık mı? Kırdık bir. Uzun süredir kıramadığımız şuranın altına sarkma oldu mu? Oldu. Şu anda olan tepki şu rakamı geçmedikten sonra 8510, 8520, Bu bölgenin üstünde kapanışlar yapmadıktan sonra kıymetli dostlarım, burada olan her şey benim açımdan sadece tepki. Şu tepkinin devamı olarak, ama buradan sonra şu rakamı aşarsa al deriz. Yani şunu yapabilir, yarın bir yükseliş yapıp sonra tekrar verebilirler. Çünkü buradaki yapıyı bozdular, onu söyleyeyim. Yani bu yapı bozuldu. Şu yükselen, uzun süredir gelen şu maviyi kırdılar. Saatlikte arkadaşlar altında kapanışlar oldu. Bak saatlik grafikte şuranın altında 3 mum kapanışımız oldu. BMA'mız kırmızı. Teknik olarak şu anda çok sert %2,5'luk tepki olmasına rağmen biz şu anda sattayız, onu söyleyeyim. Ancak 8520 bölgesinin üstüne atar. Burada bir kalıcılık sağlarsa o zaman deriz ki tamam, yukarı dönüyoruz. Devam ediyoruz. Onun dışında yapı teknik olarak bozuldu, onu söyleyeyim. Teknik olarak bozuldu. Bir daha gelişte buranın daha aşağısına sarkmaları bekleriz. Yani burası uzun süredir kıramadıkları 8170'i kırdılar. Altında bir tane kapanış oldu, kabul. Saatlikte tek bir kapanış oldu. İkinci bir mum kapanışı başlasa işin rengi değişirdi. Ama 8060 bölgesinden gelen işte 200 puanlık bu sert tepki devamı gelebilir mi yarın? Yani normal şartlarda gelmesi gerekir. Onu söylüyorum bakın. Normal şartlarda böyle bir tepkiden sonra yönün yukarı doğru hızlı bir şekilde yarın açılışta belki de şuralardan açacağız, bilemiyorum. Hızlı bir şekilde devam etmeleri gerekir. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Ama buna güveniyor musunuz? Hayır arkadaşlar, güvenemiyorum. Yani buradan aldığım malı yarın sabah hızlı bir şekilde şu bölgeden verebilirim. Çünkü şurada sattı. Bakın karanlık odada aldı dün. Yani karanlık odada aldılar ve %1,5 yukarıdan verdiler hepsini. Sonra da bu sert düşüşü yaşadılar. %5'lik bir çekilme olması, bakın en tepeden itibaren %5'lik bir geri çekilme olması buradakiler gibi daha sert bir tepki verdirebilir. Çünkü burada az bir tepki. Yani burada çok daha fazla mal almışsa daha yukarıya sürebilir. Onu bilemiyorum ama benim size tavsiyem kıymetli dostlarım 8520'yi bekleyin. Ne olur? %3 yukarıdan mal alırsınız en fazla. En fazla bu olur arkadaşlar. En fazla %3 yukarıdan mal alırsınız. %3 yukarıdan mal alırsınız ama kafanız rahat eder. Yoksa 8520 bölgesinin üstünde kapanışlar görmeden bence mal alıp taşımayın. Yani yapıları biliyoruz, tanıyoruz. Tepki geleceğini biliyoruz. Nereye kadar vereceklerini biliyoruz. Nereden dönebileceğini az çok tahmin ediyoruz. Ama şu hareketleri tahmin etmekte artık zorlanıyoruz, onu söyleyeyim. Bu da işin biraz tadının kaçtığının en büyük göstergesi diyorum. Şimdi endeksle ilgili söyleyebileceğim budur.
Yani yapı bozuldu. 8520'nin üstünde kapanışlar görmediğim sürece kesinlikle ben long almanızı tavsiye etmiyorum. Net söyleyeyim. %3 yukarıdan, %4 yukarıdan alın ama daha güvenli bölgeden alın. Çünkü yukarıya gelen şu bölge geçilmediği sürece yukarıya gelen her hamle satış fırsatı olarak kullanılıyor. Ben öyle algılarım. Bakın aşağı geldiler. Yukarı gitti, burada sattı. Bir daha geldi, bir daha gitti. Ha gidiyoruz dedik, bir daha sattı. Dün aşağı doğru verdi, tekrar aldık. Aa, bir daha gidiyoruz, bir daha sattı. Bu bölgeyi satış bölgesi olarak kullanıyor olabilir. Ancak mal aldığına nasıl ikna oluruz? Şuradaki satıcıların elindeki mal bitmişse devam edebilir. Yani bu bölgede bir satıcı var. Şurası net bir satıcı var arkadaşlar şu arada. Bakın şu ara ciddi satıcının olduğu bir bölge. Bakın şurası. Şurası satıcıların olduğu bölge. Ancak buradaki satış biterse yukarıya devam ederiz. Buradaki satış biterse yukarıya devam ederiz. Buradaki satış bir de şöyle, yani buradan da aşağı bırakmadıkları için burada da alıcılar var arkadaşlar. Bak bir de o var. Bakın burada da alıcılar var, aşağı bırakmıyor. Yani buradaki alıcı bittiği zaman mal artık alacak kimse olmadığı zaman verirler. Burada da satacak kimse olmadığı zaman devam ederler. Dolayısıyla burada satıcı var. Biz burada şuna bakacağız. Şu bölgenin üstünde bakın şu bölgenin üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece mal almayacağız. Satıcıların bittiğini anlayacağız. Bölgenin üstünde artık diyeceğiz ki tamam güvenli. Yukarıya doğru devam ediyoruz diyeceğiz. Yoksa mal almaya gerek yok. Aşağıda ise 8170 hala kritik direnç. Üstüne kapattığımıza bakmayın. Tekrar aşağı altına gelme potansiyelimiz var. Teknik olarak burayı geçemediğimiz sürece yön bundan sonra bana göre aşağı. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Burayı ne zaman geçerse sıkıntı yok. Burayı geçemediği sürece yön aşağı. Ben öyle bakıyorum artık. Yani benim baktığım şey bu. O yüzden 8520'nin üstüne yerleşmeden mal almayın. Aşağısı teknik olarak burası artık yön bana göre ciddi ciddi aşağı. Burayı geçerse bir şey diyemem. Burayı geçmediği sürece yön artık aşağı diyebiliriz. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Dönüp dönüp aynı şeyleri anlatmanın da çok fazla bir anlamı yok arkadaşlar. Şimdi İsdemir. Arkadaşlar 37.80'e dikkat. Bakın burada aynı endeksteki gibi yapı. Son zirve burası. Bakın sürekli yeni dipler yapmaya çalışıyor. Bakın. Bak şu dip son dipi. Dolayısıyla burada normalde 49'a kadar bir hedef vardı bu İsdemir'in. Ama 37'nin altı 37.80. 38'in altına sarkarsa burası sıkıntı yaratır Gürcan Bey. 38. Şu rakamın altı artık sıkıntı yaratır. Normalde şuranın üstünde muazzam bir yapısı var. 44, 45'in üstüne 60 olsa çok güzel bir yapı var. Devam edebilir. Ama tam tersi 37.80'in altına da aşağı verirler.
Arkadaşlar ODAŞ sorulmuş. ODAŞ'ta endeksle beraber yapı çok güzeldi. Bak onu söyleyeyim. ODAŞ'ın yapısı çok güzeldi. Benim beklediğim ODAŞ'ın işte 14'ün üstüne atarsa 15-20'ye kadar bir hedef vardı saatlikte. Ama ODAŞ'ta gün içerisinde sert satıldı ama güzel tepki verdi. Şimdi biz burada şunu bekleyeceğiz. Artık şuranın üstüne atmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu rakamın üstüne atmadığı sürece ODAŞ'tan uzak duracağız. Rakamımız ne? 14.40. 14.40 geçmediği sürece ODAŞ'ta da yön aşağı diyebiliriz. 14.40'ın üstünde tekrar yukarı. Özcan Bey'in yanında Kardemir D. Arkadaşlar Kardemir D de bakın Kardemir D de çok kritik bir yerden döndü. 28.80. Burası 4 saatlik direnciydi. Buranın altında çok sert bir şekilde aşağı gelir, haberiniz olsun. 28.80 tamam, buraya değdi. Tepki verdi ama bir dahakine burası tepki çalışır mı bilmiyorum. 28.40 bura aşağı doğru kırarsa teknik anlamda ciddi anlamda aşağı verirler. 31'in üstüne atmadığı sürece de al vermez. 31. Kemal Bey al yapısı çalıştı. Siz al yapısı <laughs> pek şey yapmadınız ama al yapısı çalıştı. Yani al yapısı burada çalışacaktı. Beklediğimiz gibi. Yani burası daha nereye kadar sarkar onu bilemiyordum ama şu yapı al yapısıydı. Al yapısı da çalıştı. Sonuç itibariyle yukarı devam etmedi ama daha doğrusu %2'ye yakın bir tepki verdi al yapısı ama daha aşağı daha sonrasında geldiğinde şu son dibi de kırdıklarında dananın kuyruğu da koptu. Çok sert bir şekilde verdiler. Yani şey konusunda haklısınız. Yani burada bir mal dağıtımı mı yapılıyor? O da akla geliyor. Çünkü yaklaşık 45 gündür %10'luk bantta sıkıştırdılar. Yukarıda almıyorlar, aşağıda. %10'luk bandı sıkıştı arkadaşlar. En kötü ihtimalle şu 7300-7400'lere kadar gelse de rahatlasa desek ama bırakmıyorlar bir türlü. Mal dağıtıyorlar imajı da sizin yazdığınız gibi olabilir. Şimdi Sabancı Holding'de durum nedir? Aynı burada da arkadaşlar. Sabancı Holding 57.45, 57.40 buranın altında teknik olarak sat. Al verebilmesi için şurayı geçmesini bekleyeceğiz. 58, 59'un üstünde al verir saatlikte. Yoksa burası da sıkıntı. Evet Sezai Bey, zincirleri kıramadık. Bugün de çok sert yukarı sert aşağı. Teşekkürler Murat Bey. Mehmet Bey sağ olun. Dinçer Bey teşekkürler. TSKB. Mesela TSKB'de çok güzel bir yapı vardı. Saatlikte müthişti ama gereğini yapamadı. Şu. Yani ben 9.60'a kadar TSKB'yi bekliyordum ama artık şurayı geçmesini bekleyeceğiz. Teknik olarak burayı geçmediği sürece TSKB artık al vermez. Al için 8.90'ın üstü kapanış gerekiyor. Buranın altında sıkıntı. 8.90. Kardemir'e baktık.
Yani çok şey değil. Yani şu an için endeksle ilgili sıkıntı. Evet Gül Hanım al dedik aldılar ama sonra da çok sert verdiler. Sezai Bey size de bol kazançlar. Şimdi arkadaşlar Borusan'da şöyle. Benim beklediğim neydi? Birincisi bu tür sert hareket eden kağıtlarda problem olabilir. Onu öncelikle söyleyeyim. Benim burada beklediğim şu yapının hedefi 10.35. Onu söyleyeyim. 10.35'e kadar bir potansiyel barındırıyor. Yarın zaten tavan yaparsa gene buradan itibaren ya %5 ile görüyor. Yani şöyle söyleyeyim, 10.35 bana göre bu kağıdın teknik hedefi. Yukarısına bir şey diyemem. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yıldıray Bey, İbrahim Bey teşekkürler. X tüm mü dediniz? X tümde ne var? Yani X tümde endeks gibi arkadaşlar. Yani şurası bakın yani çalışmadı. X tümle endeks hemen hemen aynı. Çalışmadı. Burada da yani X tümde şurayı geçmedikten sonra sıkıntı. X tüm bak endeksin kendisi kadar, yani şöyle. Bu tepki tamam ama şunu onay olarak X tümde onay olarak da görebiliriz. Bakın şurayı. Yani X tüm bana göre al vermesi için tekrar şurayı geçmesi gerekiyor. 30 binin üstüne atarsa tamam, sıkıntı yok. X tüm. Ama atamazsa burası problem yaratır. Şu anda görüntü ne dersiniz X tümde? Görüntü şurayı kırdık. Kırdık. Pardon. Görüntümüz ne? Görüntümüz burayı kırdık. Şu şekilde. Şimdi onay alıp şunu yapacağız. Görüntü bu. Buranın tekrar al vermesi için şu bölgeyi geçmesi gerekiyor 30 binin. Yoksa sıkıntı yani. Şu an için teknik bozuldu yani. Burada da net bir şekilde görünüyor zaten. Kemal Bey merhabalar. Teşekkürler. Barma'da durum nedir? Arkadaşlar Barma'da hep söylediğim bir tez vardır. Bu tezi inşallah burada yapar. Şimdi normalde direkt çanak hedefleri zordur biliyorsunuz. Barma'da geri çekilme sağlıklı oluyor bence. Şuraya kadar falan çekilirse şuraya kadar çok güzel olur. Bu sefer şu hedefine daha kolay gider. Yani 47 hedefine daha kolay gider. Direkt çanak hedefler çok zor arkadaşlar. Yani kağıdın geri çekilmesi sağlıklı bence. Ve şu geri çekilme zaten burada da al yapısıyla düşüyor. Yani bu tepki verecek, onu söyleyeyim. Şu yapı bir tepki verecek ama nereden tepki verir onu bilemem. Ama tepki verecek, onu söyleyeyim.
İyi akşamlar Semih Bey. Evet Bülent Bey, bunlar yani bir endeks mühendisi yapıyorlar maalesef. Bugün yaptıkları gibi ciddi anlamda insanlar yukarıya gidiyor da mal aldılar, aşağı geliyor da tekrar sattılar, tekrar yukarı gidiyor da aldılar. Bugün ciddi anlamda sıkıntı yaşadılar. Şimdi Tüpraş'ta bugün endeksteki en güçlü tepki veren kağıtlardan bir tanesiydi bu. 149'u geçmesini beklemek gerekiyor. Güvenli alıç. 149'u geçmesi saatlikte sıkıntı hala. 149 geçerse biraz daha güvenli olur. Günlükte al için daha çok vakti var. Sadece alırsa saatlikte, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Migros sıkıntılıydı zaten. Ne yaptı bir bakayım Migros. Yani Migros'u çok fena vermişlerdi. Şuradan itibaren short'tu Migros. Arkadaşlar şuradan itibaren. %10 düşmüş. Bakın. Bu saatlik grafik arkadaşlar. Yani nasıl çalıştığını anlamanız açısından bakın. Şuradan itibaren short'tu. Çarşambadan beri short'ta bu kağıt. Bakın bugün çok güzel tepki vermiş ama tepki verme sebebi ne? Zaten şu tepki verebileceği alana gelmiş. Şurası. Şurası dibi. Bu bölgeden tepki vermiş. Görüyor musunuz? Şurası dibi. Bakın. Gayet güzel. Buradan tepki vermiş. Ama sert düşmüş. Tepki alanı burası. Alım yapılır mı? Bakın buranın altında, bakın şu bölgenin altında kapanışlar başlarsa rakam olarak söyleyeyim size. Ona dikkat edin siz. Kaçmış arkadaşlar? 360 rakamı. 360'ın altına sarkma olursa Migros'ta İbrahim Bey günlükte de sat verir. Onun haberiniz olsun. Şu anda saatlikte sat verdikten sonra %10 düşmüş. Günlükte sat verirse çok daha derin satış gelir. Forte. Forte diye bir isim varmış. Bakmış mıyız hiç? Bakalım. Hiç bakmamışız. Forte negatif. Yükseliş trendi bitmiş. Satışa başlamışlar. Bakın şurada kırmış. Günlükte aşağı doğru sat vermiş. Günlükte en kötü ihtimalle şuranın 98'in üstüne atarsa tekrar yukarı al verir. 98. Yoksa bu kağıt olumsuz. Onu söyleyeyim. Şu 97-98'in üstüne atarsa yukarı tekrar bir al verir. Bu rakamı geçmediği sürece burası günlükte şu anda satta, saatlikte de satta. Şu rakamın 81'in altında hızlanmasını bekleriz. Teknik olarak nerede sat vermiş onu da söyleyeyim. Evet. 97'nin altında sat vermiş, onu söyleyeyim.
Ditaş güzel bir tepki vermiş arkadaşlar. Ditaş'ta şu hedeflenebilir mi? Burası çok şey bir hedef ama şurayı verelim olmazsa. Çünkü çok daha yukarıları biraz sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Şurayı geçtikten sonra bakılabilir. Yani teknik olarak iki hedefi var. Onu söylemiş olalım. Burada şimdi şu son zirveyi geçiyor. Bir de haftalığa bakayım bir dakika. Geriden gelen bir şey var mı? Yok. Tamam. Şöyle söyleyelim. 49'a kadar bir potansiyel var burada. Onu söyleyeyim. 49. 49. Ancak 49'u geçtikten sonra 49'u geçtikten sonra şuradaki diğer çanak hedefi ondan sonra oturulup bakılabilir. Çanak hedefi 49 geçtikten sonra bakalım. Bakın şu hedef 49'dan sonra bakılabilir. Ben gene de vereyim size ama orayı görme potansiyeli çok düşük olur. Çünkü çok yukarılarda bir hedef burası. Neresiymiş arkadaşlar? 57-58. Yani teknik olarak bu şekilde görünüyor Erdoğan Bey. Yarın 49, şöyle söyleyeyim, 49'u geçerse 57 bölgesi hedef, onu söyleyebiliriz. O şeyde, Ditaş'ta. GESAN'a bakalım arkadaşlar. Sormuş olduğunuz hisseler bitmiş olsun. Bir de BIOEN denmiş. Arkadaşlar GESAN'da 116'yı geçerse bakın GESAN 116 geçerse 150 hedef yapı itibariyle. Sadece onu söyleyeyim. 116'yı geçerse 116'yı geçerse bir de Gezimom demiş. Bir dakika şuna bakalım. Burada bizim beklediğimiz rakam 31 arkadaşlar. Şu yapı hedefi Gezimo'da 31. 31 hedefi bakalım görecek mi? 29'dan kapatmış. Gezimo hedefimiz 31. Son olarak BIOEN demiştik. BIOEN'e bakıp kapatalım. BIOEN olumsuz arkadaşlar. Olumsuz. Yani BIOEN'in benim açımdan teknik olarak burada hedef olarak 30 bölgesi hedef 29 ama şu 24'ü geçmedikten sonra burası bir rahatlama olmaz. Şu 24'ü geçtikten sonra ancak. Şurayı komple bir kaldıralım. Bu yapılar belli bir süreden sonra çalışmıyorsa uzak durmak lazım. Şu anda tam sınırda, onu söyleyeyim. Şu kanalı kırarsa kanal alanında da günlükte sıkıntı yaşarsınız. Saatliğine bakıp kapatalım.
Saatlikte aslında şu bölgenin altında sat vermiş. Kaçmış? 21'in altında saatlikte problem. Yani günlükte hala bir marjı var. Günlükte şu maviyi kırarsa sıkıntı yaşar. Bugün pin atmış, bir tepki vermiş ama şu mavinin altında problem yaşarsınız. Rakam olarak söyleyeyim, 20'nin altında bence burası da problem yaşar. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar da abone olsun. Görüşmek üzere.